O ne yapıyor? Lan nereye gidiyorsun? Böyle oluyor mu ya? <laughs> Bak ya, bana yol veriyor şimdi. Sana kalp çizeceğim abi. Sana kalp çizdim. Öyle mi? Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Nasıl bir konvoy ya? Kaç arabalı? Kim geçiyor acaba? Acaba kim geçiyor abi? Polis, özel harekat, ambulans bile var konvoyda. Bak plakası yok. Oğlum ne yapıyorsun sen? Özür diledi Allah'tan da. Adam üzerime tükürdü. Hadi arabadan <laughs> alıştık da. Sen ne yapıyorsun baba yiğit? Anladığım kadarıyla motorcular da yaya geçidini sıkça kullanıyor. Evet, bir motorcu daha yaya geçidini kullanıyor.